Heh.
Heh. Ana anlat bakalım şimdi.
Ne?
Bir varmış.
Masal anlatacaksın ya.
Bak mesela.
Hadi hadi.
Ulan ne masal anlatayım ben?
Anlat sen ya.
20 dakika çekiyor anne, fazla şey yapma.
Hadi.
Bir varmış bir yok.
Ha bir varmış bir yokmuş, Allah'ın bunu dağdan taştan çoğmuş, çok söylemesi pek günahmış, bir Ayşecik varmış. Babasının evine gitmiş, babası bir tane kızıymış, kapısı kilitlenmiş. Oradan oradan ağlamışlar, oradan çıkmış gitmiş, babası geri gitmiş, anası geri gitmiş, kız 7 sene mehte başı beklemiş. Ondan sonra adam ya mehte yarılmış, adam çıkmış.
Bu kadar kısa mıydı ana bu?
He. Oradan bitti bayram, daha ne diyeyim ama.
Al işte bak.
Bir de vardı hani bir yumurtanın içinden kuş çıkmıştı.
Yumurtanın içinden kuş çıkmış.
He, bir şey vardı.
Ne diyeyim ben?
Cin varmış ya.
Cennet baldız vardı ya be.
Senin numaran kaçtı?
Onu bir anlat.
Hı?
Senin numaran kaç?
Ulan ben onu nerede bulayım şimdi daha anlatayım ki?
Yazdım ben. Sonu 95 değil mi?
Getir ben yedim.
Aynen bayram.
Padişahın 3 tane oğlu varmış.
Ha, bir padişahın 3 tane oğlu varmış. Birine bir vezirin kızını almış, birine vizarenin kızını almış, birine de gole, elle bir değnek almış, gole atmış, gole vurmuş, gitmiş, gole değmiş. Ondan sonra dururken elle bir top almış, vurmuş, yine gole düşmüş. Ondan sonra bu olmadı demişler, tekrar bir daha vurmuş, yine gole düşmüş. Demişler ki ha demiş, bu bunun ilahiyi demiş. Almışlar kurbağa ellerine hopladı hopladı bu oğlanı getirmişler. Gel, kurbağa donunu giyermiş. Ondan sonra onlar hep oğullarını, babalarını davet getirmişler o bir uşakla. Oradan anasına oğlan gelmiş demiş ki küçük oğlan baba demiş bir de ben götüreyim davet demiş. Onların evine gittim. Bu da benim evde bir yemek ye. Adam gülmüş demiş ki kurbanın pişirdiği yemek yenir mi demiş. Avrat demiş ki ne olur herif git ona da git oğlan kırılmasın yazık. Varmış ki kurbağa bir yemekler pişirmiş, bir yemekler pişirmiş, kurbağa donunu çıkartmış, bir güzel şelvesi evin yüzüne düşmüş. Huri kızıymış. Ondan sonra ev almış, avrat demiş ki avrat demiş ben küçük oğlanın avradına vuruldum demiş. Avrat, oğlanın avradına vurulmuş o adam göz koymuş. Avrat yana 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 avrat ölmüş. Avrat ölmüş demiş ki anana git demiş, ananın altınları vardı demiş. Git anandan sor demiş. Nerede nereye koyduysa anandan sor. Oğlan ölsün demiş. Oğlan demiş ki eve almış düşünmüş. Yiğidim ne düşünüyorsun demiş. Ne düşünmeyeyim babam diyor ki demiş git öte dünyadan ananı bul. Ananın altınlarını çıkartsın anan ne derse sana desin. Eline demiş bir şey al demiş. Değnek al demiş. Göle vur demiş. Cennet baldız, cennet baldız demiş. Oradan bir kurbağa çıkar demiş. Ben anamın yanına götür demiş. O seni alır demiş, ananın yanına götürür.
Eline bir değnek almış, göle vurmuş, bir kurbağa çıkmış. Onu enişte demiş ki beni demiş anamın yanına götür. Giderken de demiş ki bak demiş bir yerde bir ekmeği ederler demiş. Acımdan öldüm, acımdan öldüm, acımdan öldüm diyor demiş. Hiç seslenme demiş. Bir yere varın ki demiş bir pınarın başında demiş bir adam oturuyor, susamdan yandım, susamdan yandım diyor, hiç seslenme demiş.
Doğru değil mi? O da ben.
Bir yere varın ki demiş süt öncüşleşiyor demiş. Ondan ona koyuyor, ondan ona koyuyor, ondan ona koyuyor. Hiç seslenme demiş. Suyun içine süt katması günah mı su? Oradan oraya varmış. Anası demiş ki orta direğin dibinde kömülü demiş. Seni buraya mı saldı? Ben buraya geldim. Orta direğin dibinde kömülü altınlar demiş. Evin orta direğinin demiş. Geri alırken demiş ki ben demiş ha bu ekmekten aldım yiyorum. Sen niye yemiyorsun demiş. Ben demiş öte dünyada demiş kimseye bir sıcak vermezdim demiş. Hiç kapıdan geçene bir sıcak vermezdim. Şimdi de bana buradan ekmeği vermiyorlar demiş. Ben bu ekmeği diyorum acımdan ölüyorum demiş. Bana ekmeği vermiyor. O pınarın başına gelmiş bir su içmiş. Demiş ki ben demiş bu suyu içiyorum demiş. Sen niye içmiyorsun? Ben demiş yapılan pınarları yıkardım, yapılan pınarları yıkardım öte dünyada demiş.
Ya öyle bir şey.
Bu dünyada bana bu suyu vermiyorlar demiş. O sütün yanına gelene demiş, bu suyu sütten, bu suyu niye böyle alıp alıp da koyuyorsun kaptan kaba? Ben demiş öte dünyada demiş hep demiş suyun içine, sütün içine su katardım demiş.
Anne, anne.
Şimdi bana diyorlar ki demiş suyu sütten ayırt et diyorlar demiş.
Gülhan'a bakma da oraya bak.
Oradan demiş suyu sütten ol görüp ayırt edemiyorum şimdi. Öyle öyle babasının yanına gelmiş. Babasına demiş ki direğin dibinde kömülüymüş, orta direğin dibinde altınlar demiş.
Heh, ondan sonra
Ne?
Suyu sütten ayırt edemiyor millet demiş. O yanına bu yanına dolduruyorum, boşaltıyorum demiş.
mit mirt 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 oynamış ya, taş olmuş ya padişah.
<laughs> Ondan sonra da geri bir daha gitmiş. Oradan da koca bir çadır getirmiş.
Heyecanlandırdınız kadını.
Oynamış oynamış. O beğendi mi padişahım demiş. Hiç de beğenemedim. Demiş ki o dizlerine kadar taş ol. Eş durmuş bir daha oynamış o köse. Oynamış oynamış. Beğendi mi padişahım demiş. Hiç de beğenmedim demiş. Göbeğine kadar taş ol demiş. Ondan sonra bir daha oynamış köse. Oynayınca demiş ki her yerine kadar taş ol demiş. Adamı taş olmuş, çuvalamış atmışlar.
Bitti mi ana?
Bitti işte bayram.
Ana köse nereden çıktı şimdi? Onu da anlatsaydın ya.
İşte köse diyorum işte şöyle oynamış oynamış.
Tabii köse şeyin içinden çıktı.
Hayır, köse nereden çıktı?
Köse bir yumurtadan mı bir şeyden?
Çadırın içinden çıktı da.
Köse ceviz kabının içinden çıkmış.
He?
Köseyi niye çağırmışlar? Onu anlatmadın ki.
Ceviz kabının içinden çıkmış köse cevizden.
Ha, durup dururken mi çıkmış ceviz kabuğu?
Böyle vurunca çıkmış eline bir ceviz vermişler.
Anne, anne.
Demiş ki bu cevizi kır demiş.
Anne. Sen bana baldızlar vermiş, baldızlar.
O cevizin içinden koca bir çadır çıkar demiş.
Cevizi baldızlar vermiş özellikle.
Cennet bak.
Ya iyi de padişah ne istemiş de ceviz kabuğu vermiş herife?
İşte o yüzden
Orada mıydı bu?
Padişah.
Ulan
E baba anla diyor, yarım kalıyor. Yarın bir gün.
Ya anladın bu orada mıydı cevizi kırdığında?
ulan yeter daha oldu, yarım kaldı bitti.
Hayır bak, padişah altın istiyor. O da cevizi götürüyor. Cevizin kabuğunu kırıyor, içinden şey çıkıyor.
He yok.
Köse çıkıyor değil mi?
He, git demiş bana boyu bir karış, sakal iki karış koca getir demiş.
Ha, onu anlat.
Ha.
Oradan öyle deyince o da göle vurmuş, gölden eline bir ceviz vermişler, o cevizi kırmış,
İşte buymuş. Adı ne?
Ya üf.
bir koca çıkmış.
Kadriye.
Oynamış oynamış, beğendi mi padişahım demiş, hiç de beğenmedim. Goba dizlerine kadar taş olmuş, dizlerine kadar olmuş, gobağına kadar olmuş. Ondan sonra her yeri taş olmuş, yuvarlamış atmışlar.
Padişahı.
Bir de develer varmış.
Ha.
Anne develer vardı ya.
Deve nerede bulayım şimdi böyle?
Şimdi deveyi meveyi. Bugün ayın kaçı?
Deve değil ya.
Hah. Bak ana bak. Ölürsen diyecek ki 10. ayın 13'ü 2007'de bayramın ikinci günü, Ramazan bayramının ikinci günüydü.
Anam böyle mesela, anam bu mesela anlattıydı.
2007'de anam böyle masal anlattı der. Torunlarına izlettirdik böyle.
Tamam.
Ölür mü ölürsen.
Ha bir çıkart bakayım seni.
Hadi Allah razı olsun.
Devler varmış ya bir tane daha ne devler. Devler bir çocuğu bizi saklamışlar yorganların içine ya. Devin bu göğsünden emmişmiş.